Merhaba gençler, eğitim kampına hoş geldiniz. Bugün sanırım 8. gündeyiz. Buraya kadar gelen herkesi tebrik ediyorum. İlk haftaya dayandınız. Umarım gelişiyorsunuzdur. Umarım kendi psikolojinizde, kendi disiplininizde bir miktar iyileşme görmüşsünüzdür. Umarım analiz videolarında yeni şeyler öğreniyorsunuzdur ve umarım aranızdaki yeni başlayan arkadaşlar temellerini sağlam atmıştır. Şimdiden fark ettiğim bir şey var. Bu eğitim kampının videolarını çekerken kendi açtığım işlemlerim çok daha iyi oldu. Neredeyse bana geçmişte unuttuğum bazı şeyleri hatırlatıyor. Ve bu yüzden tradingde daha da fazla para kazanmamı sağladığınız için teşekkür ederim gençler. Bugünkü konumuz daha çok psikoloji üzerine. Bildiğiniz gibi bir ileri bir geri gidiyoruz. Bazılarınız psikoloji videolarında boş ekran izlemek yerine oyun videosu falan koymamı istemişsiniz ama o hem benim dikkatimi dağıtır hem de siz anlattıklarıma odaklanmak yerine oyuna odaklanabilirsiniz. O yüzden bu şekilde boş grafiğe bakmanız ya da arka planda dinlemeniz daha faydalı. Ayrıca trading bazen hiçbir şey yapmadan oturmanız ve beklemeniz gereken bir iş olduğu için bu videolarla dopamin seviyenizi biraz dengeleyin ve hiçbir şey yapmadan oturmaya alışın, tamam mı? Dünkü video önemli likidite seviyeleri üzerineydi. Bugün şey hakkında konuşuyoruz. Bugünün konusu bireysellik. Bugün bireysellikten ve nasıl kendinizden başka biri olmaya çalışmamanız gerektiğinden bahsedeceğiz. Çünkü her bir insanın belirli şeyler hakkında kendi fikirleri vardır. Herkesin beyni farklıdır, değil mi? Herkes kendi kişiliğine sahiptir ve birini kopyalayıp yapıştırarak kendinizi olmadığınız biri haline getirmeye çalışmamalısınız. Tamam mı? Bugün kendinizi nasıl bulabileceğinizden, kendi benzersizliğinizi, kendi fikirlerinizi, kendi güçlü ve zayıf yönlerinizi nasıl bulabileceğinizden ve bundan yararlanabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Ve gerçekten fark ettiğim bir şey ekleyeceğim. Psikoloji konusunda bu kadar derinlemesine ilerleyen başka bir trading kursu görmedim ve bu yüzden bu eğitim kampının size faydalı olacağını düşünüyorum. Eğitim kampına başladığım güne kadar bunu yapmayı düşünmüyordum bile. İlk videoyu çekerken ikisini birlikte yapmam gerektiğini düşündüm çünkü analiz yönü varsa, analiz için yüzlerce video varsa ama psikoloji için hiçbir şey yoksa yine karlı olamayacaksınız. Yani benim düşüncem bu şekilde. Umarım öğrenebilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama bugün bireysellik hakkında konuşacağız. Öncelikle bunun trading kısmına bakacağız. Ve en sonunda kendine güvenen bir insan olmanın hayatta size nasıl yardımcı olabileceğine dair genel bir bakış açısı sunacağım. Tamam mı? Trading'le başlayalım. Şimdi diyelim ki en sevdiğiniz trading anlatan kişi benim. Tamam mı? Ama anlattığım konseptleri anlamıyorsunuz. Bazı nedenlerden dolayı kafanıza oturmuyor. Kafanızda bir türlü oturtamıyorsunuz ve anlamak sizin için gerçekten zor. Ama izlediğiniz ve sevdiğiniz başka birisi daha var. En sevdiğiniz kişi benim. Ama sizin tamamen anladığınız ve işinize yarayan bir stratejisi olan başka bir kişi daha var. İşe yaramayan bir şeyi sırf ona karşı bir bağlılık ya da duygu beslediğiniz için zorlamaya çalışmaktan vazgeçin. Bakın, kendinize bu işte iyi değilim diyebilmek gerçekten büyük bir şey ve bunu yapmak gerçekten zor.
Bu benim kötü olduğum bir şey. Peki ne yapmam gerekiyor? Bir değişiklik yapmak zorundasın, değil mi? Çünkü bu işte kötüsünüz. Yani bilirsiniz, bunun için biraz daha fazla çaba sarf edebilirsiniz. Ama kanalda anlattığım konseptleri öğrenmeye çalışarak zamanınızı harcadıysanız ve bu çok fazla, ben bunu anlayamıyorum diyorsanız hiç sorun değil. Artık beni dinlemeyin. Disiplinle ilgili videolarımı dinleyin. Psikoloji bilgilerimi dinleyin. Size yine yardımcı olacaktır. Eğer bunun sizin için daha iyi olacağını düşünüyorsanız tamamen farklı bir strateji kullanın, tamam mı? Bununla birlikte sahip olduğunuz iki farklı strateji varsa bunlardan biri benim, diğeri kendi başınıza yarattığınız bir strateji ki bu konuya gireceğiz. Ya da bunlardan biri benim, diğeri de başka bir trader'dan ve siz bunları bir araya getirerek kendinize ait hale getiriyorsunuz. Yapmanız gereken şey bu. Bildiğiniz ve anladığınız stratejilerin ve konseptlerin parçalarını almalısınız. Çünkü düşünürseniz kanalda anlattığım stratejilerin hepsi basit kavramlara dayanıyor. Bunları uygulanabilir adımlara bölüp ardından işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu eğitim kampında ilerledikçe ve işte likidite, market structure shift, fair value gap, order blokları öğrenmeye başladıkça belki fair value gap ve order blokları anlamıyorsunuz. Ama likiditeyi ve market structure shift'i anlıyorsunuz. Sadece bu ikisini kullanarak kendi stratejinizi oluşturabilirsiniz. Diyelim ki sadece order blokları ve market structure shift'i anlayabiliyorsunuz ve sonra da işte SMT divergence anlıyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz. Ne işinize yarıyorsa. Senin için ne işe yarıyorsa onu yap. Tam olarak ben ne diyorsam onu yapmak zorunda değilsiniz. Likiditeyi anlamıyorsanız ve sizin için hiçbir zaman işe yaramadıysa kullanmayın. Şunu unutmayın. Biz bunu sizin için yapmaya çalışıyoruz, değil mi? Bu yüzden sizin için en iyisi neyse onu yapın. Başkalarının size hayır trading yapmanın tek yolu bu demesini dinlememeniz gerektiğini anlayın. Trading yapmanın milyonlarca yolu var ve milyonlarca farklı şekilde işlem açan milyonlarca trader var ve bunların bir kısmı karlı ve para kazanıyor, değil mi? Kullandıkları konsept veya strateji ne olursa olsun. Analiz yapmanın bir sürü farklı yolu var. Bu yüzden bu kursun veya bu kursta anlattıklarımın işlem açmak için tek yol olduğunu düşünmeyin. Benim için işe yarayan buydu ve bana mantıklı gelen bu. Yani anlattığım her şeyi takip etmelisiniz yoksa asla başarılı olamazsınız gibi bir şey söylemiyorum size. Bu iş böyle değil. Ben sadece size trading hakkında bildiklerimi öğretiyorum. Tamam mı? Ve eğer bundan faydalanabilirseniz harika. Bazı şeyleri anlamasanız da sorun değil. Başkasından öğrenin. Benim anlattıklarımdan parçalar alın. Kendi tecrübe ve öğrendiklerinizle karıştırın. Yani bu konuda kendiniz olun. Ben olmaya çalışmayın veya akıl hocanız olmaya çalışmayın. Benim gibi veya izlediğiniz diğer traderlar gibi işlem açmak zorunda değilsiniz. Bu videoda anlatmaya çalıştığım şey aslında bu. Hepimiz farklıyız ve kendi karakterimiz var ve markete de kendi karakterimize uygun şekilde bakmamız gerekiyor. Mesela benim akıl hocam ICT. Eğer ben gidip onun gibi işlemler almaya çalışırsam yapamam. Neden? Çünkü ikimizin karakteri, markete bakışı, tecrübesi, risk yönetimi, risk toleransı farklı. O short açarken ben long açabilirim veya o long açarken ben short açabilirim ve ikimiz de para kazanabiliriz veya kaybedebiliriz. Çünkü market böyle.
Başka birisi olmaya çalışmayın veya başka birisinin işlemlerini kopyalamaya çalışmayın. Bazılarınız bana mesaj atıyor, işte şu kişinin tecrübesine güvendim, işlemlerini kopyaladım ve şu kadar zarardayım, nasıl toparlayacağım? İşte buna güvendim, aynı işleme girdim, bu kadar kaybettim. Gençler, kimi takip ediyorsanız edin ama traderların sadece %1'i başarılı istatistiğinin ben sosyal medyadaki traderlar için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz veya takip ettiklerinizin büyük ihtimalle sadece %1'i gerçekten başarılı. Ki diyelim ki başarılı birisini takip ediyorsunuz. O kişi de yanılabilir. Hiç kimsenin elinde marketin kesin olarak ne yapacağını bilen sihirli bir değnek yok. O yüzden kendi risk yönetiminize ve kendi risk toleransınıza ve bence kendi stratejinize göre işlemler açmanız gerekiyor. Yani bu piyasada kendiniz olmanız lazım. Bunun çok bireysel bir şey olduğunu anlayın. Çünkü disiplin videosunda anlattığım gibi benimle aynı stratejiyi kullanabilirsiniz ama belki konseptleri yeterince iyi anlamıyorsunuzdur veya yeterince tecrübeniz yoktur. Fiyat hareketini tam anlamıyorsunuzdur veya işte risk toleransınız, risk yönetiminiz benimle aynı değildir. Ve aynı stratejiyi kullanmamıza rağmen ben karlıyken siz karlı olamazsınız. Bu yüzden sizin işinize yarayan, çok iyi anladığınız hangi strateji ise veya hangi konseptse onu kullanın. Benden öğreniyor olsanız bile benden ayrı olarak kendiniz olduğunuzu bilin. Öğrettiğim bazı şeyleri anlayamamanızın sorun olmadığını anlayın. Uyarlanabilir olun, tamam mı? Kendinize ve kendi ihtiyaçlarınıza uyum sağlayın. Benim söylediklerime değil. Aa, YDS bunu söyledi, o halde bu kesin kanun hükmündedir. Değil, tamam mı? Kendi stratejiniz dahilinde uyarlanabilir olmanız gerektiğini anlayın. Evet, bunu trading'e nasıl dahil edebileceğimizi anlattık. Şimdi bunu hayata nasıl dahil edebileceğimizi konuşalım. Gençler, ne istiyorsanız onu yapın. Kendi hayatınızla ilgili ne istiyorsanız onu yapın. Bu da başka bir şey. Başkalarının fikirlerini dinlemiyorsun. Neden? Bu benim giyinip güne hazır bir şekilde üzerime tam oturduğunu düşündüğüm kıyafetlerimi giyip dışarı çıkmama benziyor, değil mi? Tam dışarı çıktığımda iki arkadaşım neden bunu giyiyorsun? Hiç iyi görünmüyor diyor. Ben de tamam özür dilerim diyorum ve sonra geri dönüp nefret ettiğim, sadece onların beğendiği bir kıyafete bürünüyorum. Anladınız mı? Bu hiç mantıklı değil. Sevdiğiniz ve hoşunuza giden şeyleri yapın. Bu özgüveninizi geliştirmenize yardımcı olur, tamam mı? Bu konuya daha sonra gireceğiz ama bugün ödevinizin bir parçası da sevdiğiniz şey konusunda çok ama çok açık olmak ve yapmak istediğiniz her şeyi yapmak ve bir gün bile kimseyi dinlememek olacak. Yani bu zor olacak. Bu çok ama çok zor olacak çünkü birçoğunuz sosyal medya olsun, arkadaşlarınız olsun, akrabalarınız bir şey söylesin. Her bir kişinin fikirlerine uyuyor ve dinliyorsunuz. Hepsi kafanıza kazınıyor. Hey, bu sosyal norm, buna uymalısın, şunu yapmalısın, bunu yapmalısın tarzı. Bunlara kulak asmayın. Kendi kendiniz olun, tamam mı? Hayatı, kendi hayatınızı sevmeyi ve tadını çıkarmayı öğrenin. Diğer insanların söylediklerine kulak asmayın. Kim sürekli başkalarının kendisi hakkında ne söyleyeceğinden, başkalarının onlar hakkında ne düşündüğünden korktuğu bir hayat yaşamak ister ki? Bu yaşamak için iyi bir hayat değil gençler. Bu hatta yaşamak için korkunç bir hayat, tamam mı?
Yani ödeviniz tam anlamıyla kendiniz olmak ve yapmayı sevdiğiniz şeyi yapmak. Tamam. Başkalarının ne söylediğini dinlemeyin. Sevdiğiniz, rahat hissettiğiniz, içinde olmaktan mutlu olduğunuz, kendinize güvendiğiniz bir kıyafet giyin ve sonra da kendi fikrinize güvenin, tamam mı? Birisi bu konuda ne düşünüyorsun diye sorduğunda ya da size soru yönelttiğinde siz de dürüstçe fikrinizi söyleyin. İnsanlar bir yandan size saygı duyacak, diğer yandan da bunu bir özgüven işareti olarak algılayacaklardır. Ama sırf birisi size soru sorduğu için fikir belirtmek zorunda değilsiniz. Eğer konu hakkında bir bilginiz yoksa fikir belirtmeyin. Eğer bilmiyorsanız bilmiyorum, bir fikrim yok demeniz sizi küçültmez. Ama bilmediğiniz konu hakkında atıp tutmanız sizi yerin dibine sokar. Şimdi bu özgüveninizi geliştirmemize ve hayatımızın, psikolojimizin, kafa yapımızın üzerine inşa ettiğimiz bu küçük şeyler nasıl yardımcı olacak? Çünkü trading'den para kazanmak için harika bir kafa yapısına, hayatta harika bir mentale sahip olmanız gerekiyor. Çünkü hayatta iyi bir kafa yapısına ve mentale sahip değilseniz trading'den asla para kazanamazsınız, tamam mı? Karlı olamazsınız. Kendinizden emin bir şekilde işlem yapamazsınız. Çünkü işlemlerinizi yapacak kadar kendinize güvenmeyi beklersiniz, değil mi? Gençler, markette milyonlarca insan var. Siz long açarken aynı anda short açan milyonlarca insan var, tamam mı? İşlem açarken kendi kararlarınızdan emin olabilmek için hayattaki kararlarınızdan emin olmanız gerekiyor, tamam mı? Trading ve hayat birbirine doğrudan bağlantılı. Kendinize ve toplum içinde ve hayatta kendinizi nasıl gördüğünüze güvenmiyorsanız bu iş sizin için değil. Trading'i yapamazsınız. Hayatta kendinize güvenmiyorsanız bu sizin için işe yaramayacaktır. Çünkü orada oturup milyonlarca insanın tersine işlem açacak kadar, milyonlarca insana siz yanılıyorsunuz, doğru yönü, doğru işlemi ben biliyorum diyecek kadar özgüvenli olmanız gerekiyor. Ama aynı zamanda yanıldığınızda yanıldığınızı kabul edecek kadar özgüvenli olmanız gerekiyor. Çünkü eğer yanıldığınızı kabul etmezseniz, kaybınızı erken kesmezseniz, fazla özgüven veya inat yapıp stopunuzun yerini değiştirmeye başlarsanız yine kaybedersiniz. O yüzden burada işleme girmek için sahip olmanız gereken özgüvenle aşırı özgüven arasında fark olduğunu bilin. Yanıldığınızı, hata yaptığınızı kabul edebilmek de bir özgüvendir. Çünkü biz insanız, hepimiz yanılabiliriz, kaybedebiliriz. O yüzden sadece kendinize fazla güveniyorsunuz diye stratejinizin kurallarının dışına çıkmayın. Gün içinde giymek istediğiniz kıyafetleri bile kapıdan çıkarken giyemiyorsanız ve diğer insanların gözlerinin size baktığını ve potansiyel olarak sizi yargıladığını hissediyorsanız, insanlar benden farklı düşüncelere sahip olacak ama umurumda değil diyebilmekte iyi olmalısınız. Aynı zamanda başka insanların fikirlerini kabul etmekte iyi olmalısınız ve onların fikirlerinin sizin hakkınızda gerçekten önemli olmadığını anlamalısınız. Çünkü bu sadece onların ne düşündüğü, sizin ne düşündüğünüz veya olduğunuz değil. Onlar böyle düşünüyor ve eğer itaat etmesi gereken, herkesin kendisini sevmesini isteyen biriyseniz bu iş için uygun değilsiniz, tamam mı?
Buna hiçbir zaman uygun olmayacaksınız. Kendi özgüveninizi inşa etmeniz gerekiyor. Kendine güvenmeli ve kendini tutmalısın, tamam mı? Kapıdan çıkarken kendinize güvenin, ne giydiğinize güvenin, nasıl konuştuğunuza güvenin, hedeflerinize güvenin, hayatta ne yaptığınıza güvenin, tamam mı? Kendinize güvenin. İnsanların örnek almak isteyeceği biri olun. Kendinizi bu şekilde ayakta tutabildiğiniz için insanların saygısını kazanacaksınız. Çünkü bu dünyada çok az insan bunu yapabilir. Ve bunu yapabilen insanlar tahmin edin ne yaptılar? Başardılar. Neden? Çünkü kendilerine güveniyorlar, risk aldılar ve kendilerine bir şans verdiler. Çünkü başkalarının ne dediği umurlarında değil. Umursayan insanları bilir misiniz? Herkesin ne dediğini önemseyen insanlar. Hiçbir şekilde fazla ilerleyemezler. Şimdi biraz gerçekçi olalım. Burada biraz tuhaf biri olmak istiyorsunuz. Ve bu konuda kendinize güvenmeniz lazım. İnsanların size tuhaf bakacağını, sorular soracağını, sizinle dalga geçeceğini anlamalısınız. Hayatta nereye gittiğinizi bilerek ve sizi eleştirenlerin ve bu tür şeyler söyleyenlerin burada kaldığını, yerinde saydığını, sizin ise bir değişiklik yaparak yukarı tırmandığınızı bilerek bu konuda tamamen rahat olmalısınız. Onlar yerinde dururken siz daha da yükseğe, daha da iyiye gidiyorsunuz. Ve komik olan ne biliyor musunuz? Senin hakkında böyle şeyler söylüyorlar, seninle dalga geçiyorlar, sana zorbalık yapıyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunu kendileri yapacak cesarete sahip değiller. Kendilerinden utanıyorlar. Peki ne yapıyorlar? Kendilerine olan nefretlerini sizden çıkarıyorlar. Çünkü onların başaramadığını, sizin de başarmanızı istemiyorlar. Sizi gerçekten sevdiğiniz şeyi yaparken görmek istemiyorlar. Başarılı olduğunuzu görmek istemiyorlar. Onlarla aynı seviyede kalmanızı istiyorlar. Normal ol, şunu yap, bunu yap, okula git, bir işte çalış, emekli ol, köle gibi yaşa ve öl. Hayır, trading çok riskli. Bunu yapmana izin yok. Bunları size kim dayatabilir? Hiç kimse. Aynen öyle. Evet gençler, bu videoluk bu kadar. Bugün ödeviniz dışarı çıkın, kendinize güvenin. Bugün ve hayatınızın geri kalanında yapacağınız her şeyde kendinize güvenin. Risk alın, tamam mı? Dışarı çıkın ve bir şeyler yapın. Üretken olun ve verdiğiniz her kararda kendinize güvenin. Evet, yarın görüşürüz. Bundan sonra daha fazla analiz konusuna gireceğiz. Umarım şimdiye kadar eğitim kampından keyif alıyorsunuzdur. Eğer alıyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere.